Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle bir Türk marketi, biraz başka bir işlerim var. Hatta bunu uzatıp bir haftalık mı yapsam diye düşünüyorum. Çünkü bir günde çok şey yapmıyorum <laughs> yani. Neyse, göreceğiz bakalım neler yapıyorum bu hafta. Evet, geldim Türk marketine. Öyle her şey alamayacağım. Diyete girdim. <laughs> Neyse, biraz zeytin peyniri almak istiyorum. Bir de ince bulgur falan. Öyle. Bakalım birazcık birlikte. Aslında bir videom var benim, hani Türk marketi videom ama şöyle üstünden sadece geçeceğim, merak etmeyin. Zeytin, zeytin, zeytin. Şu turuncu olanlar güzel bana göre, yani küçük olanlar ve çok etli olmayanlar. Hiç sevmiyorum ben etlisini. Başka her türlüsü var burada zaten. Maşallah. Burada böyle. Ben peynir kısmına gideyim. Hanımeli. Biraz arabamsı bir Türk marketi ama daha çok bence Türk gıda var yani. Şöyle. Türkiye'de, yani burada Türk markası olarak Nema var. Çok meşhur, böyle böreklerinden tatlılarına kadar her şey var. Sütaş'la bunlar da varmış. Ah, Pınar. Yes, ben bunu arıyordum. En sevdiğim şu Pınar baştaki yeşil olan. Hatta bir tane alayım hemen. İşte bakalım burada neler var. Tek sütün varmış. İçim tereyağları var. Yine Pınar'ın beyaz peyniri ve çeşitli ülkelerin de var aslında. Bir tek Bulgar peyniri falan var mesela. Çay bardakları. Benim annem direkt Türkiye'den göndermişti bana. Hiç de kırılmadı ha. Sağlam çıktı yani. Burada da fıstıklar falan filan. İsimler. Bir arkadaş sanki sormuştu bana bu kayısıları. Böyle 3.49. Bu kaçmış? Bunu yazmamış. Yazmıyor bu. Ama 5.40 bu. Bayağı iyi. Şurada bir Türk kahvesi var, makinesi var ya. Şundan alsam mı, almasam mı? Fiyatı ise 115 dolar. Bilemedim yani. Neyse, bulgur alacaktım ben. Onu da alayım gideyim bir an önce.
Şimdi burada Reis'in var. Duru markası var. Her şeyi var mübarek. Nohutlar. Şu marka da çok meşhur burada. Her şeyi var. Biraz Arap markası galiba. Ama arkasına bakınca birinde Türkiye'de yapılıyor yazıyordu ama bunlar buranın. Kakaolar, bulgurlar. Bakın burada da bahsettiğim tatlar bu şekilde ama aşırı güzel değil açıkçası ya. Yani Türkiye ile kesinlikle kıyaslanamaz. Yerinden kesinlikle yani aynı tat değil. Burada bu şekilde de satıyorlarmış. Aa, ne hoş. Şu börekler güzel ama böyle lavaşlar, poğaçalar var. Aa, böyle kuru gıda. Superfresh'in şeyleri de satılıyor. Değişik. Kaymak da gelmiş gene. Ama alamıyorum. Alamayacağım. Damak da gelmiş. Burada böyle açık da var. Burada yapılanmış yani gayet taze diyor. Güzeldir de eminim. Aa. Markete girmek için bir sürü sıra var. <laughs> Hatta köşeyi dönmem gerekecek bu gidişle. Ya artık eski zamana dönelim lütfen. Çok sıkıcı olmaya başladı ya. Markete girmek için saatlerce bekliyoruz. Burası karşısı bu arada. Niye ben ağlayarak konuşuyorum ama. <laughs> Neyse, gireyim ben şimdi insanları rahatsız etmeden. Evet, girdim. Trader Joe's'a. Burayı tam olarak şimdi çekmeyeceğim. Bunun ayrı videosu gelecek. Ama çok sevdiğim bir market. Şöyle bir göstereyim. Burası da organik market aynı şekilde. Şöyle biraz salata alacağım. Sırayla. <laughs> Neyse, aldıklarımı ben size evde gösteririm. Herkese yeniden merhaba. İki markette gezdim biraz. Yani alacaklarımı aldım, hemen çıktım tabii. Bugün hava çok sıcak. Daha geçen hafta kar yağıyordu. Bugün ise 20-25 derece. Neyse, ben Trader Joe's'tan ve Türk marketinden bir iki bir şey aldım. Onları da size göstereyim. Ne kadar harcadığımı da söyleyeyim. Trader Joe's'tan başlıyorum. Bir tane su aldım orada. İçtim. Çok sıcak hava. İki tane salata aldım. Bir tane kahvaltılık domates aldım. Bir tane kıyma. Bir de salmon aldım. İki tane yoğurt. Bunu daha önce bahsetmiştim. Tam Türk usulü biraz ekşimsi.
Maydanoz aldım bir tane. Bir tane küçük böyle atıştırmalık havuçlardan aldım. Ve bir tane de zeytinyağı aldım. Buyurun. Bunlar 40-41 dolar tuttu. Türk marketine gelirsek bir tane bulgur aldım, bu kısırlık bulgurlardan. Pınar peynir aldım. Küçük zeytin aldım. Bu da 25 dolar tuttu. Türk marketi her zaman biraz pahalı oluyor. Normaldir. Herhalde bu kadar. Başka bir şey almadım. Aldıklarım her şey bu kadar. 40 dolar Trader Joe's'a verdim. 25 dolar da Türk marketine verdim. Bugünlük bu kadar. Yeter. Bu kadar masraf yeter. <laughs> Görüşürüz. Herkese merhaba. Bugün 14 Nisan. Akşam 6'yı gösteriyor. Dün biraz çektim, sonra da işe gittim falan, öyle kaldı. Kusura bakmayın, böyle yarım yamalak olacak vlog. Bugün izinliyim. Bugün aşı yapacağım hatta. İlk aşımı oluyorum. Heyecanlıyım. İnşallah bir yan etkisi yoktur. Akşam 7.30'da. İşte 1,5 saatim var. Yarım saat önce gel dediler. Öyle. Şimdi gidiyorum. Biraz yürüyüş yapacağım. Oradan sonra da devam. Öyle. Hava çok güzel bu arada. Yaz geldi direkt. Şöyle etrafta göstereyim size. Excuse me. Sinemayı açıyorlarmış. Ayın 23'ünde, 23 Nisan'da. Ah ah, her taraf kapandı. Barlar açıldı. Akşamüstü. Evet, geldim aşı olmak için. Burası bir market, 24 saat açık. Daha önce de göstermiştim sanırım. Arkası da eczane. Sanırım burada yapacaklarmış. İlk önce bir sıra var. Gidip kayıt oluyorsun. Ondan sonra da sıra sana gelince çağırıyorlar. Ay çok heyecanlandım. Dur bakayım ne oluyor burada.
Evet, burada sıra var. Evet, kayıt yaptırdım. Sırayı bekliyorum. Bu benimkisi Pfizer. Bugün yaptırıyoruz. Bu hanımdan sonra sıra bana gelecek. Hazır gelmişken burayı mı çekseydim? <laughs> Yok, şu an çok stresliyim. Hiç gerek yok. Yeah. Evet, ilk aşımı oldum. Hiç ağrı, sızı, hatta iğnenin girişini dahi hissetmedim. Çok ilginçti. Ben yıllardır hiç bu kadar ağrısız, sızısız bir şey görmedim. Yani hissetmedim bile. İlginç, çok ilginç. İkinci aşımı ise, ikinci dozu ise 5. ayın 5'inde yapacakmışım. Yani 3 hafta sonra. Herkese yeniden merhaba. Bugün çamaşır yıkamaya geldim. Biraz da vloglayayım dedim bari değişiklik olsun. En son nerede kalmıştık? En son aşı olmuştum sanırım. O günden sonra 2 gün boyunca kolum ağrıdı. Kesinlikle böyle kaldıramadım sürekli. 2 gün sonra kendiliğinden geçti. Başka bir fark yaratmadı bende. Hani baş ağrısı, baş dönmesi, kusma, değişik etkileri olmadı. Sadece kolum ağrıdı. Neyse şimdi eşyalarımı alayım. Gidelim. Eşyalarımı aldım, gidiyorum. Şu içeriye bırakacağım. Diğerini de getireceğim. Burası bir çamaşırhane. Bizde biliyorsunuz söylemiştim daha önce, bazı binaların kendiliğinden var ama güzel, temiz değil. Ama burası çok güzel. Her gün temizleniyor. Bir sürü insan var ve kredi kartı da geçiyor. Çok iyi. Diğerini de alayım geleyim. Göstereyim iyice size. İçerisi aynen böyle. Ben eşyalarımı getirdim. Böyle büyük makineler, orta, en küçükleri falan arkaya doğru. Bunlar da kredi kartı geçerli. Çoğunda küçük, neydi onların ismi ya? Kuadro kullanıyorlar. Şu an oturma yerleri kapalı. Normalde burada oturup televizyon falan seyrediyor insanlar ya da masaj yapıyor işte. Arkada kuru temizleme var. İsterseniz kendinizi bırakıp sadece gelip alıyorsunuz temizledikten sonra. Bunlar daha küçük makine. Bunlar daha büyük. Karşı taraf kurutma. Öyle çok temiz, güzel bir yer. Ben burayı çok seviyorum. Şöyle gideyim. Bu yan tarafta Tokyo Japon marketi var. Geliyor, çekeyim. Şöyle. Şu an Ramazan'dan beri diyorum. <laughs> Koronadan beri açık değil. Ya açılır inşallah ya. Çoğu yer kapandı çünkü. Şöyle dışarıyı da göstereyim. Park yeri de var. Ona da sıkıntı yok. Neyse ben şimdi en büyükleri kullanacağım. İki ayrı yerde. Temiz temiz yıkansınlar. Şimdi eşyalarımı doldurdum. Karttan geçireceğim. 6.75 bu çünkü en büyük. 60. Yani bayağı büyük. Bakın burada kapasitesi yazıyor. Neyse ben geçireyim kartımı. Oldu mu? Olmadı. Şimdi oldu. Ben hep bunu <laughs> karıştırıyorum. Start. Basıyorum. Diğerinde aynı şekilde.
Forma getirdim. En sıcağı değil. Şimdi ben de çalışmaya başlıyor. Kaç dakika onu söylesin, gideyim ben. Biraz dışarıda oturayım. Burada insana çok iyi yapmışım ya pazartesi günü gelmekle. İnanılmaz rahat. Evet, 23 dakika. Bu da şimdi başlıyor. Neyse ben gidiyorum. Umarım çok böyle sallantılı <laughs> kötü bir çekim değildir. Elimden geleni yapıyorum. Aslında tripodumu da getirdim ama utandım biraz açmaya açıkçası ya. Ne bileyim, alışamadım halen. İnsanlar bakıyor falan. Bir şey dedikleri yok ama yadırgamıyorlar da işte ben biraz çekingenim galiba bu konuda. Hava çok güzel. Hafta sonu aslında gelecektim cumartesi günü ama bayağı koyuydu hava yani. Tam yağma havasıydı. Dedim yok ben bugün gelmeyeyim. <sighs> Şöyle oturayım güzelce. Güneş vuruyor. Saçlarımı boyadım. Yani daha doğrusu diplerimi. Tabii güzel boyadım mı emin değilim ama işte idare eder. Evde olan bu kadar, evde bu kadar oluyor. Öyle işte. Başka da bir şey olmadı. Sadece kolum bayağı ağrıdı. Özellikle çalışırken çok zor oldu. Yani sürekli kaldırdığım için açıkçası. Yani ne bileyim. Neyse, ikinci aşı da 5 Mayıs'ta olacağım. Ondan sonra da yaz başlasın. Çok hazırım. Kesinlikle bir yerlere gitmek istiyorum. Aşırı bunaldım. Aşırı sıkıldım. Yani o yüzden doğru dürüst ne story atabiliyorum, ne Instagram'la ilgilenebiliyorum. Canım sıkkın yani, öyle böyle değil. Bayağı uzun oldu tatile falan gitmeyeli tabii. Bizde her yer açık, hiçbir zaman kapanmadı ama hani gerek yok şu zamanda yapmaya, tatillere gitmeye, normal davranmaya. Ama bu yaz önümüzdeki ay özellikle çocuklar da aşı olmaya başlayacak. Artık yavaş yavaş burada her şey normale dönüyor zaten. Ufak ufak açılıyor her şey. Restoranların içeride yemeği kapalıydı uzun bir süredir. Şimdi kapasiteli olarak açtılar mesela. İnsanlar gelip geçiyor, kapatıyorum. <laughs> Sonra tekrar açıyorum. <laughs> Öyle işte. Yavaş yavaş her şey normale dönüyor. Bu çok sevindirici. Artık darısı Türkiye'nin başına inşallah. Yavaş yavaş normale döner her şey. Aşı oluyor musunuz veya olmak istiyor musunuz? Bazı çok insandan duydum hani emin olmayan, aşı olmak istemeyen. Why? <laughs> Neden? <laughs> Gerçekten ben çok memnunum. Çok da yani mutluyum gerçekten. Nasıl hani çocukluğumuzda olduğumuz aşılar gibi bunun da artık aşısı olacak zaten bütün çocuklarda. Lütfen ihmal etmeyin siz de sevdiklerinizi düşünün. Yeniden bir arada sarılarak oturmayı düşünün. Ay ne bileyim ben her şey normale dönsün de lazım değil. Kaç tane aşı varsa olurum yani o derece.
Öyle işte. Evet, çamaşırlarımı kurutmaya attım. Ben de kurutmaya atmadıklarımı katlayıp şunlara koyup arabaya koyacağım. Bir 10-15 dakika kaldı. Ondan sonra tamamen bitiyor işim. İşte ben buraya gelmeyi o yüzden seviyorum. Her şeyi bir an önce ve hızla yapabiliyorum. Size arkayı da göstereyim biraz. Bu en büyük makine kurutma. No, çamaşır makinesi. Burada isterseniz tanelik çamaşır şeylerinden de alabiliyorsunuz. Burada kurutma yapıyorlar. Bayağı güzel bir yer. Ya çok temiz. O yüzden her zaman geliyorum. Hafta içi gelmek de ayrı bir güzelmiş. Ayrı güzelmiş gerçekten. Çünkü hafta sonu gerçekten her taraf doluyor. Haliyle evde olanlar işlerini hallediyor. Neyse, ben bunları katlayayım, arabaya koyayım. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ıslak çamaşırlarımı arabaya koyuyorum. Diğerlerini de kuruyunca çıkartacağım. Kurutmadan. Bunları da eve gidince asacağım. Ben zamanında o kadar çok yeni elbisemi çöpe attım ki kurutmaya koyup böyle tamamen çocukların giyecek kadar küçüktü. <laughs> Küçük oluyordu. Hepsi çok kötü durumdaydı. Ama şimdi öğrendim. Hani küçülebilecek geceliklerimi, dışarıda giydiğim tişörtlerimi falan hepsini ben ıslak olarak eve getiriyorum. Yani sadece yıkıyorum, kurutmuyorum. O şekilde eve gidince de artık kuruturum, bir şekilde asarım. Kendinize çok iyi bakın. Umarım sıkılmamışsınızdır vlogumdan. Kaç günün biraz biraz bir şeylerini göstermeye çalıştım günümün. Nasıl geçiyor burada hafta? Bazen sıkıcı, bazen işte yerlere gidersem çekiyorum. Bu aralar böyle. Kusura bakmayın. Öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Gelecek hafta görüşmek üzere.